Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle savaş bileti incelemesi yapacağız. Yeni gelecek savaş biletimizin kartları arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz üzere oyuncu kartlarımız. Yeni gelecek savaş biletimizde gayet güzel, bayağı bir kartımız var. Şimdi arkadaşlar skinlere geçiş yapalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere Vandal'ımız, Odin'imiz, Ghost'umuz ve Stinger'ımız bulunuyor. Burada ise savaş biletine gelecek bir diğer kostümler var arkadaşlar. Ares, Judge, Marshall, Frenzy var. Burada ise arkadaşlar küçük bir renk detayı var. Karanlıkta sağdaki gibi gözükecek. Aydınlıkta zaten soldaki gibi iki farklı küçük detaylar. Burada bıçağımız bulunmakta arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bıçağımız 4 farklı renk seçeneğine sahip. Savaş biletine gelecek olan bıçağımız. Burada o renk seçeneklerinin tüm kostümleri bulunmakta arkadaşlar. Hepsi içerisinde var. Burada arkadaşlar bulduğum renk seçenekleri 4 farklı adet. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere klasik renk seçenekleri bulunuyor. Burada Spectre'miz var arkadaşlar. Spectre'miz bu şekilde 4 farklı seçenek ve 4 farklı kostüme ait. Burada olmazsa olmaz stickerlarımız bulunuyor arkadaşlar. Bu stickerlarımız, spreylerimiz gelecek oyuna yeni sezonda. Burada da gördüğünüz üzere anahtarlıklarımız, uğurlarımız var arkadaşlar. Savaş bileti incelememiz bu kadardı arkadaşlar. Artık videolarımız devam edecek. Siz de bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
In the night, pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night.